Kuşadası'nın bir markası olan, aslında Kuşadası'ndan çıkıp ulusal bir marka olan Altın Güvercin Beste Yarışması'nı bu sene yirmi altısını yapıyoruz. E, halen Türkiye'nin ilk ve tek beste yarışması olma özelliğini koruyor. E, bu sene iki yüz doksan bir besteyle başvuru yapıldı yarışmaya. E, yüz elli beşi e, ilk elemeye geçti. E, işte pazar günü e, finalde e, dinleyeceğimiz on eser de finale kaldı. E, her geçen gün müracaat başvuru sayısı artıyor. Bu da bizi mutlu ediyor. E, bu sene keyifli bir yarışma, keyifli bir e, hafta bizi bekliyor. Bugün e, açılış kokteyli gala gecesiyle başlayacağımız, Emre Altuğ'un sahne alacağı e, keyifli bir geceyle başlayacağımız Altın Güvercin. E, Cumartesi günü Melek Mosso'nun sahne almasıyla El Heykeli'nde e, bir halka açık bir konser e, var olacak. Pazar günü de final gecemizin olduğu e, muhteşem final gecemize son bulacak. Final gecemizde de Altın Güvercin Beste Yarışması'nın ikincisinde birinci olan Aşkın Nur Yengi ve Harun Kolçak'ın e, birlikte sahne aldığı, birlikte yarıştığı Aşkın Nur Yengi tekrar finalde bizim sanatçımız, onur konuğumuz ve aynı zamanda pazar e, final sahnesinde yer alan sanatçımız olacak. E, keyifli bir zaman bekliyor. Yine e, finalimizi stadyumda yapacağız. E, böylece e, olabildiğince katılımın geniş olmasını diliyoruz. Tamamıyla halka açık ve ücretsiz bir e, yarışmadır. E, ve konserlerde aynı şekilde tüm e, hemşerilerimizi ve tüm e, misafirlerimizi bekliyoruz. Aşkın Nur Yengi için de e, nostaljik bir gece olacak, öyle düşünüyorum. Ve yeniden Altın Güvercin sahnesinde yer almış olacak, yer almış olacak. Bizim için de çok keyifli bir gece olacak. Umuyorum ki orada o birinci oldukları besteyi söyler diye düşünüyorum. Mutlaka bize öyle bir sürpriz yapacaktır diye düşünüyorum. Ee, heyecanlıyız. Yani Altın Güvercin bizi hep heyecanlandırıyor. Çünkü Türkiye'nin dört bir yanından sanatçılarla bir araya geliyoruz. Misafirlerle bir araya geliyoruz. Ee, güzel bir iki üç gün bizi bekliyor. Bizim tekrar e, güncelleyerek, halk oylamasını da işin içine katarak, günün şartlarına e, doğru şekilde entegre ederek varlığını sürdürmesini sağlamak hususu beni tabii ki çok mutlu ediyor ve heyecanlandırıyor. E, ben, ben Kuşadası'nın tekrar turizmde amiral gemisi olması idealiyle müzik kenti Kuşadası temasıyla var olmasını istiyorum. Birkaç yıl içinde Kuşadası müzik kenti, Kuşadası müzik kenti olarak anılacak ve hep söylüyorum, e, tatile çıkmadan önce herkes dönecek. Acaba bu müzik organizasyonlarında Kuşadası'nda ne var? Önce bir Kuşadası'na bakalım, sonra ne başka yerlere bakalım diyecekler ve tüm tatil planlarını buna göre yapacaklar.